Yıllardır düşündüğüm, taşındığım, araştırdığım bir sürü eğitimler aldım. Ben de hala öğreniyorum. Ben de o kadar çok yol yöntemlerle gittim ki o da değil, ya burada yanıldım, bu da değil, o da değil. İşte psişik ameliyat bunların hepsini içeren bir sistem. Bu sistemde kişiyi yatırıyorsun, ameliyat ediyorsun resmen. Ya içinden geçiyorsun, çekip çıkartıyorsun. Ne kanca kalıyor?
Bir kere de mi oluyor bu Binnur Hocam?
İki gün en az benim yardımcı üstadlar, öğrencilerim, masterlar üç günde yapıyor, ben iki günde yapıyorum. Çünkü daha yüksek e, eğitimlerle bunu hızlandırabiliyorum. Daha şok bir bombardımanla yapılabiliyor. İki gün süren gerçekten narkozdan çıkmış, biraz da bizi yoran, karşı taraftaki kişiyi de yoran ama ciddi dönüşümler yapan geri dönüşlerden bildiğimiz. Yani yapıyoruz, yapıyoruz, geri dönüşler muhteşem. Bir şey daha ekliyoruz, daha muhteşem. Bir şey daha ekliyoruz, daha muhteşem. Biz bile Allah'ım bu nasıl bir mucize? Bu kadar şey yapmazsan olmuyor İlkay'cığım. Bir tek bilmem işte şu çalışma, hayır. Ne kadar çok faktörden bahsettim sana. Aura ayrı, çakra ayrı, meridyen ayrı, sistemler ayrı, duygular ayrı, sıkışmış enerjiler ayrı, korkular, panik ataklar, öfkeler ayrı. E, sistemlerdeki tüm geçmişten bugüne bir kovaya atılan çöplük gibi doldurmuşuz. Kendimizi taşmışız. Her yerimizden bir şeyin fışkırdığını düşün. Ben bir temizlenmem lazım. İşte temizlik olmadan, bir arınma olmadan yapılan hiçbir inisiyasyon, verilen hiçbir eğitim amacına ulaşmaz. Ne kadar dinlersen dinle. Videolarda her şey anlatılıyor. Ücretsiz videolarda anlatılıyor. Her yerde senin kanalın dolu bilgi paylaşımı. İnsanlar orada açılıyor, fark ediliyor. Fark etmek için evet, çok güzel. Ama bu dinlemekle olan bir şey değil. Bunu deneyimlemek lazım. Bu işin içine gir. O havuza girmeden ıslanamazsın. Denize girdiğinde nasıl ıslanıyorsan bu enerji havuzuna girip buradan bir güzel arınman, kırklanman, yıkanman, temizlenmen gerekiyor. Sonra var ya, siliniyor. Geçmişte evet hiçbir anlamı yok. Yaşadım, yaşamış olmam gerektiği için yaşadım. O duygu yok. Bu bir boşluk değil. Yerinde coşku var, hayat sevinci var. İnanılmaz muhteşem duygular var. Benim her canlı yayın sonrası bir geleneksel, e, sizin nasıl anlatmak zamanı var. Benim de bizden geçen hikayeler var.
Ha.
Senden sonra bir canlı yayın ben açacağım. İzleyicilerim gitmezlerse bir hikaye izleteceğim onlara. Ee, güzel, çok güzel geri dönüşler var. Bağımlılardan tut da e, geçmişte e, yirmi yıl e, bir takım madde bağımlılığı kullanıp ama bu çalışmadan sonra hiç ihtiyacım kalmadı ve bıraktım.
Allah Allah.
Ya da
Mucize gibi bir şey çünkü bağımlılık tedavisi diye bir şey yok arkadaşlar literatürde yani.
evet, kesinlikle çok haklısın. Ee, geçen haftaki canlı yayında var. Ee, bu hafta YouTube kanalımda yayınlanacak. Hatta e, Instagram sayfamda hala duruyor.
yirmi yıl gezmediği yer, yaşamadığı, almadığı tedavi, e, sonrasında önce bana inanmayıp bizim Kuşadası kampımıza gelip kampta deneyimledikten sonra ikna olup bu çalışmayı alan ve hiç istemiyorum ve şu anda ben üç kişilik işi yapıyorum, performansım çok iyi diyen örnekler de var. Tabii ki bu kişinin kendi bilinç boyutu, kendi istemesi, kendi hazır oluşu. Bir kişi isteyecek, fark edecek bir kere kendinde bir takım şeylerin yolunda gitmediğini ve bir karar alacak, niyet edecek, yola çıkacak, isteyecek, inanacak. İnanmak neydi? Bizim inanç olmadan hiçbir şey amacına ulaşmıyor. O lokomotif motor aslında, motor gücü. Amacı hedefe ulaştıran nokta. Arkasından da yollar var, çözümler var. O kadar çok yöntem var ki. Bu alanda hizmet veren herkesi kutluyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü herkes farkındalık için bir katkıda bulunuyor. Doğru ya da yanlış diye bir şey yoktur. Doğruya yanlışı anlam katan biziz aslında. Bizim anlama, algılama, yorumlama, bilinç boyutumuzdur. Ama herkes farkındalık için, iyileşmek için bir takım yol ve yöntemleri geliştirmeye çalışıyor. Ben de acizane Binnur Duman olarak yıllardır ben otuz üç yıl boyunca bir bilim içinden geldim. Fen liselerinde kimya ve fizik anlattım. otuz üç yıldan sonra beraberinde getirdiğim farkındalığı geliştirerek şifa kanalı, birazcık şifa yöntemlerini, e, üzerine eklediğim yol ve yöntemlerle beraber kendi e, tescillediğim, hatta yani bunu e, devlet tarafından onaylanan, onay alan sistemler bunlar. E,
Şey diyorsunuz değil mi? Yedi kuşak soy ağacı çalışması ile psişik ameliyat çalışması.
Şimdi e, bu çalışmalar benzer isimlerle farklı yerlerde olabilir ama içerik çok farklı. otuz altı sayfalık bir çalışma içinde otuz tane uygulamayı gerektiren bir çalışma psişik ameliyat. E, yedi kuşak çalışması bir buçuk saat ayakta, doğada, toprağa basılarak yapılan çok yorucu bir çalışma. Ee, geçmişle ilgili dünya ve dünya hayatı ile ilgili işte miraslar, davalar, mahkemelerle ilgili tüm düğümleri çözen bir çalışma. Ee, üzerinde çok çalışılmış. Bunlarla ilgili çok fazla eğitimler almak durumunda kaldık. O eğitimlerle öğrendiklerimizle tamamlaya tamamlaya bir sistem oluştu. Ama e, yedi kuşak çalışması öyle her yerde yapılan bir şey değil. Özellikle doğada olması gerekir. Biz bunu hep kamplarda yapıyoruz. Kamplar tercih ediyoruz.
Şimdi bir de kampınız var. Onu da duyuralım. Sonra e, şeyi soracağım. E, auramızı saldırılardan, psişik saldırılardan nasıl koruruz diye soracağım.
Koruyabiliriz. Şimdi bu arınmalar, girdiğin insanlar dedik ya dünya cennet değil. Bir e, E, bir hastane olayında bile frekansımız düşer. E, görüştüğümüz insanlardan aura, yani aura şu görünen bedenden ibaret değil. Bizim fiziksel bedenimizin üzerinde yaklaşık on bir tane kabuk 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 katman katman enerji alanı var. Aslında her enerji alanının arasında yaklaşık birer karışlık bir mesafe olması gerekir. Yani bizim sosyal mesafe dediğimiz bir buçuk metrelik alan var ya, hani Covid'de hep diyoruz ki şu kadar mesafede birbirinize yaklaşın. İşte aslında onun altında yatan matematik bir aura alanıdır. Sağlıklı bir aura alanı bireysel olarak normalde biz elli megahertz titreşimlerde bulunan bir bireysek, hastalanmayan sağlıklı bir birey elli altmış megahertz'te. E, titreşimimiz yükseldikçe aura alanımız genişler. Sizin bilinç boyutunuz arttıkça, duygu frekansınız arttıkça, bu şifa ve enerji çalışmalarıyla uğraştıkça daha fazla, daha fazla alanı kaplarsınız. Hani peygamberlik aşamasında olan üstadların, yüksek varlıkların auraları kıtaları kaplayacak kadardır ve o alana giren insanlar hep huzurlu ve iyi hissederler. İnsanların yüzüne bakarak, yüzünün rengine bakarak aurasını anlayabilirsiniz. Yüzü aydınlıksa, yüzü berraksa, beyazsa, parlaksa, aura alanı beyazsa o insan inanılmaz güvenebileceğin, konuşabileceğin ve sana asla bir olumsuz bir şey yapmayacak güvenli bir liman demektir. Bunu hissedersin. Ama kalbin de hisseder. Sen canlı yayın başında dedin ya, benim kalbim bana söylüyor.
Söylüyor ya arkadaşlar.
Kalbin, senin kalbin seni yanıltmaz.
Hatta zihnimde diyor ki olur mu diyor, ne kadar iyi insan diyor, o kadar konuştum diyor, şunu ettim diyor, bunu yaptım.
Hayır, o, o zihindir. Zihin seni yanıltır.
Yok, kalbim ama zaman söylüyor.
Zihnin seni yanıltır. Ama e, gene de belli olmaz. İnsanlar döner dolaşır. Yani öyle bir şey ki e, hani e, kalbinden, zihninden geçen hep iyi olsun senin. E, çünkü insanlarla hep e, yol almak zorundayız. O olumsuz insanlara da ihtiyacımız var. Bizim gelişimimize, tekamülümüze hizmette bulunan, bizim iyiyle kötüyü görmeden iyiyi anlayamayız. Şerri görmeden e, hayrı göremeyiz. Doğal olarak dualite içindeyiz. Dünyanın dengesi bu şekilde. Yin ve yang, eril ve dişil, tüm denge içinde bu olmak zorunda. Aura alanımızı şifalandırıp temizleyebiliriz. Ee, biz ışığız. Biz bu bedenden ibaret değiliz. Bedenleşmiş ruhlarız ve ruh bir ışıktır. Aslında beyaz bir ışık. Frekans yüksek oldukça aura beyazlar. Ama korku ve kaygıda o renk grileşir ve kahverengileşir. Bir hasta ziyaretinde bu düşer.
Hmm.
Frekans düşer. Çünkü hastalık alanındaki mekandaki enerji bizim üzerimize yapışır. Birinin üzerinde psikik bir enerji varsa onun derdini dinlediğimizde, onunla empati kurduğumuzda o enerjiler bize yapışır. Ee, geçen hafta gene benim e, canlı yayın sonrası geri dönüşlerde e, gittiği e, farklı farklı birdenbire farkındalığım açılsın, üçüncü gözüm açılsın diyen bir danışanım e, kontrolsüz açılan bir üçüncü gözünden dolayı varlıkları görmeye başlamış. Psikik varlıkları.
Bu çalışmalarımızda biz o enerji alanını kapatmak durumunda kaldık. Bazen açılması fayda yerine zarar getirir. Bizim görmememiz gereken şeyleri görmeye başlarız. Hani diyoruz ya, biz yalnız değiliz. Enerji alanımızda bir sürü varlıkla iç içe yaşıyoruz. Sadece bizim görme alanımız, birçok insanın görme alanı ve frekansı farklıdır. Bazen kedi ve köpeklerin görme frekansı bile bizden çok daha yüksektir. Algıları bizden daha yüksektir. Fakat bir
Ay ben size bir şey sormak istiyorum. Bu ara benim yanıma sokaktaki köpek, kedi ne varsa yanıma geliyor. Bir, bir senedir, iki senedir belki. Hani geçen dev gibi bir köpek dün dün geçiyordu. Yine yanımda durdu. Bir sarıldık birbirimize. Öyle gitti. Neden acaba?
kediler, köpekler bizi tanır. Onlar e, dost olacak, e, zarar vermeyecek kötü insanların yanına sokulmak ister, sürtünmek ister, ayaklarına dolanır, kediler özellikle. Ama e, düşüncesi ve duygusu ve niyeti kötü olan insanlar da büyük bir saldırganlıkla havlarlar. Görürsün, birisi geçer oradan durduk yere köpek saldırır ve havlar, sokmaz onu oraya. Yani e, bu, bu frekans hissediliyor.
Ha, iyi o zaman.
Yaydığın enerji, elektromanyetik enerji.
Ben de diyorum bana enerjimi veriyorlar. Benden enerjimi alıyorlar. Ne oluyor acaba?
Ee, senin enerjin, e, senin titreşim frekansın iyi olduğunda onlar bunu hissediyorlar ve senin enerji alanındaki titreşim frekans o kedilere, köpeklere geçiyor. Herkese geçiyor. İşte bir insanı iyi hissetmen, onun enerji alanındaki, aurasındaki iyi enerji hissetmen demektir. Duygularını hissediyorsun, düşüncelerini hissediyorsun. Bazen biz de hissediyoruz. Aman Allah'ım, yüzünde bin bir dal kavuklukla sana ah canım cicim falan, bir bakıyorsun, ah arkandan başka bir şey yapmış. <laughs> Ya diyorsun, inanamıyorum, nasıl yapmış ya, o, o onu yapmaz. E, biz saf kalple düşünüyoruz ama diyoruz ya, dünya cennet değil. İnsanlar beşer şaşar, e, nefsani terbiyesini almamış insanlar, e, ruhundaki e, o egosal istekleri bırakmamış insanlardan e, zarar görebiliriz. O yüzden sınırlarımızı koruyacağız.
Ha, nasıl psişik saldırılardan auramızı koruruz?
Sınırlar, evet, abdest inanılmaz güzeldir. Abdest almak. Çakraları meshetmek suyla. Su bir temizleyicidir. Çünkü kilit noktalar vardır. Tali çakralar vardır, ana çakralar vardır. Bedende yedi çakra varsa da on iki tane tali çakra var. Bütün e, abdestle bu noktaları suyla temas etmek oradaki negatif enerjinin sıkışmasını engeller bir. Işık duşu, duş almak bir, ışık duşu. Bir kere durman gerekmiyor. Dur veya yürü ya da asansörde, yürüyen merdivende. Senin nerede olduğun önemli değil. Yaradan seninle her yerde. Onunla bağlantıya geç. Sadece ondan, ondan başka koruyan yok. İçinde onunla olan bağlantını kur. Allah'tan iste. Hiç kimseden bir şey isteme. Sadece de ki Allah'ım senin korumanı şu anda talep ediyorum. Üzerime tüm enerji alanımı temizlemeye niyet ediyorum. Bir komuttur.
Bunu hangi dilde yaptığının bir önemi yok. Bunu Arapça, Farsça, İbranice, kalp, duygu hep bir, titreşim bir. Tependen aşağıya bembeyaz bir ışığın indiğini düşün. Allah'ın nuru bu. Nurla kendini yıka. Tependen, yüzünden geçir, göğsünden, karnından, dizlerinden, ayaklarına kadar indir. Ama bir nefesle hareket ettir. Çünkü nefes hareket ettirir. Burnundan al, tut birazcık ve yavaş yavaş içinde de dolaştır. Uzun uzun bir pasta mumu üfler gibi ver. Bunu aynı şekilde başının arkasından da yap İlkay'cığım. Tependen akan bembeyaz ışığı bedenin tüm arkasından, başının arkasından, boynundan, omuzlarından, sırtından, belinden, bacaklarının arkasından, ayaklarının arkasına kadar indir ve nefesinde hareket ettir enerjiyi. Tüm o oksijen molekülleri sanki enerji moleküllerini taşıyor. Nefes al ve yavaşça uzun uzun ver. Burada esneyebilirsin, gözünden yaş bile akabilir. Çünkü negatif enerjiyi çözmek bazen gözyaşı ve esnemeyle oluyor. Ve şimdi başının sağından, sağ omuzundan, sağ kolundan ayaklarının sağına indir. Tüm sağını sanki böyle zırhla kapatıyorsun. Kurşun kalkanla kapatıyorsun. Bembeyaz ışığı ayaklarının dibine kadar indir. Nefesini gene oraya da gönder. Ve yavaşça ver. Tekrar tepene taç çakrana odaklan. Nur başından üzeri akıyor. Ve başının sol tarafından, sol omuzundan, sol kolundan, ayaklarının soluna indir. Tüm solundan ayaklarının dibine kadar indir. Ve şimdi ayaklarından yukarıya kadar bir türbülans yarat. Yani böyle etrafını böyle frekans gibi döndüren, senin bütün bedenini ayağından tepene kadar çepeçevre saran bir hologram gibi düşün. Ve tam tepende orayı bağla. Beyaz bir ışık çuvalı içinde kendini gör ve de ki bana bildiğim bilmediğim her nereden gelen negatif enerji varsa hepsini bedenimden, ruhumdan, yaşamımdan uzaklaştırıyorum ve kaynağına iade ediyorum. Kendimi şifalandırmayı, kendimi arındırmayı, Yaradan'ın nuruyla şifayı bedenime akıtmayı kabul ediyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Senin korumanı talep ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bunu hisset. Allah'tan gelen şifaya sonunda da teşekkür ederim. Senin için indirilen o nura şükürle, teşekkürle taçlandır bunu. Şifa olsun.
Of çok.
Yüzünün rengi açıldı. Ne güzel oldu. <laughs> Harika oldu.
Ya gerçekten mi?
Vallahi gerçekten.
Ay yaşadım ama.
Bizim, evet, bizim yüzümüz, ışığımız hep aydınlıktır.
Çok çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
İnsanların yüzüne bakarak anlayabilirsin. Bu çalışmalardan sonra YouTube kanalında aura videomuz var. Hatta biz seninle ilk canlı yayınımızda aura videosunu sen paylaştın, söyledin ya İlkay'cığım.
Hı hı.
Oradan sonra inanılmaz bir şekilde o videonun altında iki yüz bin tane yorum var, dua var.
Of, maşallah ne güzel. Arkadaşlar daha fazlası çalışmalar için ücretsiz bir şekilde Binnur Duman'ın YouTube sayfasından girebilirsiniz.
Gerçekten dua. Evet.
Daha pek çok çalışma var. Ama hani ben bugün bu e, kaderi konuşurken bir enerji temizliğiyle e, bitsin çok istedim. Gönlüme göre de oldu. E, o yüzden herkese bol katkı sağlamasını diliyorum.
Harikasın. Kesinlikle. İlkay'cığım şunu da söylemek istiyorum. Ee, benim e, YouTube kanalımda babayla helalleşme var, anneyle vedalaşma var, kürtaj bebeklerle helalleşme mutlaka çok önemli var. Bu programın içinde olma, olmazsa olmaz şeyler bunlar. Hepsinin hesaplanması gerekiyor. Ee, bunun dışında hipnoz çalışmaları var, zihinsel arınma var. Ee, Binnur Duman YouTube kanalında farkındalıkla ilgili beş yüz tane video var. Yani anlatıyorum. Ruhlar yolculuğu, rüya.
Yani bak çalışmak da güzel hocam. Hani bu kamplar falan tabii hızlandırılmış bir şekilde biz çabuk sonuç istediğimiz için insanlık alemi olarak çok faydalı.
Evet. Evet, evet, evet.
Lakin insan çalışabilir. Bunlar büyük hizmet. Kendine çalışarak da aynı noktaya gelebilir. Üç günde değil, üç ayda gelir.
Aynen öyle.
Ama gelir.
Aynen öyle. Ama e, biliyor musun, benim o bahsettiğim çalışmalarda hiçbir şekilde benden seans almadan iyileşen o kadar çok kişi var ki. Biraz sonra canlı yayında o geri dönüşlerde öyle bir öğrencim hiç seans almadı, iyileşti ve bana hocam dedi ya ben e, size teşekkür etmek istiyorum. Nedir konu, ne, ne yaptı? Ben çok faydasını gördüm, çok hayrını gördüm. Herkese açık, bütüne hizmet. Orada hep bütün çalışmaların hiçbirini esirgemeden orada paylaşmışız. İsteyen istediği gibi alabilir. Ama eğer eğitim almak istiyorlarsa, öğrenmek istiyorlarsa, çünkü biz bir de öğretiyoruz. Kişi bize bağlı kalmasın, bunun yol ve yöntemlerini paylaşıyoruz. Hem psişik ameliyatı hem yedi kuşağı öğretiyoruz. İsteyen eğitimlerimizi de alabilir.